Oo, Boncuk Hanım. Yine bir kötü örtü bulmuşum bir yerden. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Günün aydın, mutluluğun daim, huzurun bol olsun. Ne yaptın ceylan bakışlım? He?
Bir şey yapmadım, evdeyim.
Yapmışsın yapmışsın, doğru söyle. Şşş. Ne yaptın kız, doğru söyle.
Sana soralım, ben bir şey yapmadım.
Vallahi ben gezdim. Sana birazdan göstereceğim, dansözlere gittim. Ne karılar vardı.
Bu ağzına çay mı yapıyorum? Günah, günah.
Dur bir dakika bekle. Gel gel. Konuşsun, ben dinliyorum seni.
Her şeyi bozdular. Eskiden çimenler, boyabatı nasıl güzel oluyordu ya. Yedikçe yiyesi geliyordu insan. Bir tuhaf güne şimdi. Mesela yiyeceğim çamaşırın içine bile bir şey katıyorlarmış.
Ah benim tatlarım, ah benim kıymatlılarım. Geli geli ver, ham çölekelek, ham çökelek de ham çökelek. Evet. Şimdi Boncukcuğum çayım getireyim. Çay içiyor musun kral? Ha, yeni içtin sen.
Ya boncuğum. Bir dansöz de var mı ananı avradını be? Yılan mısınız yılan kız nasıl da böyle kız bir şey.
Bırak, söyleme bana. Bu 3 aylarda sen utanmıyor musun? He?
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Tüh! Allah onlara ateş olsun da o kızları yaktın cay gelmeyle.
Bak böyle laflar söyleme.
3 aylarda.
Bunlar kötü laflar. Böyle laflar söyleme. Ben geldiğimde uyuyor muydun sen?
Yok.
Anne.
Hiç uyumadan sabah ettim bu gece biliyor musun?
Niye?
İşte uyumadım, bir uyku kaçtı, uykum kaçtı. Neyin nesi bilmiyorum. Dölöle vardım bu hoca.
Evet arkadaşlar yine bu mısır ekmeği mi? Mısır ekmeğini görüyorsunuz.
Ya yağını ötere saçmadan yesene.
Yağını mağını çok güzel. 10 numara. Yine yapmış bizim yapacağım.
Şeye de bağırayım, senin karnını doyurdu.
Yine yapmış yapacağını.
Yağlıyım. Ama şu süt şey.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir dakika şu eğlencemi bir anlatayım sana. Şimdi 7 kapıda. Lan dedim burası neresi lan böyle? Anamın her yer karı. Her yer.
Cehennem kapısı değil miymiş?
Adımı attığın yer karı. Sonra baktım. Dansöze geldi. Baba senle gidelim oraya. Seni oraya götüreyim. He?
Ay gider. Panel kapısı şeyini bekliyordu, çadırını.
Eskiden bir 40 yılın başı bir para. Sen bu adama hiç raks yaptın mı? Yaptın mı hiç raks?
Ben oyuna şey değilim ki.
Yapacaksın. Kocan için yapacaksın.
Evini başkası üçüncü sen ateşe sokuyor mu?
Sokarım.
Ha.
Ben sonra para taktım.
İyi yapmışım.
Kızlar emek veriyor çünkü oynuyorlar. Boşuna mı şey yapacağız? Parayı taktım. Sonra işte bir baktım sabah olacak. Dedim sabah olmadan gidelim.
Araba nerede?
Arabayı sattım.
Yalan konuşup da beni üzme.
Araba yok. Bir süre olmayacak. Murat nerede?
Evine gitti, nerede olsun?
Ya Sakarya'ya gitmişler.
Yavaştan gitti herif. Yalanı nereden konuşuyor?
Lütfen abi.
He? Yok, yemem.
Ne abi?
Yok.
Ne haber ya? Çok yakışıklı bir adamsın ya.
Nazlanacak. Burada yemiyor diyor, mutfağa gidiyor. Burada iyi de millet de bir şey sanıyor başkası da.
Oh, çay da güzel olmuş. Gidiyoruz mu?
He?
Gidiyoruz mu?
Nereye?
Dansözlere.
Ya dansöz, nerede dansöz kalktı gayrı?
Aha ben sana birazdan videosunu göstereceğim. Video çektim.
Yok.
Bak inanmaz.
Yok.
İnanmaz ki abi.
Yalan.
Yalan mı?
Yalan.
Vallahi mı?
Eski dansözler nerede kaldı? Onlar gitti hep.
Nereye gitti onlar?
Geberdiler.
Allah aşkına.
Tabii.
Bir daha dansöz yok mu yani?
Yok.
Sen izliyor muydun eskiden?
Cemal Ekiz'in zamanında vardı. Abdullah Çağlar'ın zamanında vardı.
Hı. Panayır'a mı geliyorlardı?
Panayır'a geliyorlardı.
Oh. Şimdi
Neydi ya? Bir adam daha vardı ya. Bebeği olmuyordu.
kimidi o?
Dayıbaş.
Daybaş diyor, doğru mu?
He?
Daybaş diyor.
He, o da doğru.
Kız sen ne kadar
Ondan sonra bir daha yasakladılar.
Ya niye yasaklıyorlar abi ya? Ama dansöz nedir ya? Ne güzel sallıyorlar ya. Şıpıtık şıpıtık şıpıtık. Vallahi oh.
Dur ağzıma elleme. Suratıma elleme. Çok acı.
Ne olmuş öyleyse?
Dişli yara yara var yara ağzımda. Bak buramda yara.
Sevdim, sıkmadım ki seni.
Tamam.
Niye düşmansın bana sen ya? Hı? Üç tane yedin, şekerim var diyorum bir de.
Onun şekeri 8'miş.
Yapma ya.
60 aşağı. İncir de yiyor.
Soru soruyorum sana. Ne düşman mıyım ben senin? Nasıl davranışlar bunlar?
Nasıl davranayım?
Değil mi? He?
Ya bırak şöyle şey.
O dansöze taktığın parayı sana verseydim daha iyiydi değil mi? Bir makbule geçer değil mi? Hı? Olur muydu? Şimdi tabii Boncuk Hanım da burada biliyorsunuz bir sürü şey izliyor.
Çatır çatır dişin olunca yiyor.
Burada bir sürü şey izliyor. Onlar sanki günah değil, benim gittiğim orası günah değil mi? Burada sen televizyonda izlemiyor musun bir sürü şey? Onlar da günah. Neden yapıyorsunuz?
Televizyonda izlediklerim öyle mi?
Öyle tabii.
Ben öyle yerleri izlemiyorum ki.
Nereye izliyor? Survivor'da orası burası.
Ne? Survivor'da ben bak Survivor bir oyun. Oyuna böyle ben oyundaki oyuna bakıyorum. İnsanlara bakmıyorum.
O da oyun.
Ha.
Sen oraya seni evlendirmeye geliyor. Kıvrı kıvrı sen helazasına bakıyorsun.
Oh.
Piçliğinle bakıyorsun.
Ben.
Götlekliğinizle bakıyorsunuz.
Bana diyorum bunu.
Ha, senin için de hepinize. Vallahi la bakacak gözlerinize la.
Öyle mi? Öyle görüyorsun. Hı?
Anladın mı?
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Yahu Allah göstermesin, bakılmaz, bakılmaz. Harama bakacağınıza gidin karılarınızı evde oynadın.
Çok atma, çok atma. Ne yapıyorsun dayı sen? Eyvah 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 eyvah. Evde tamam sen, ben sana şunu soruyorum. Karılar oynat diyorum da sen niye oynamadın bu adama diyorum. Ben sen niye oynamadın abi? Sen karı değil miydin? Ha? Kızınca kızdı diyorum. Yapma diyorum, yapmıyorum.
Ben şimdikiler gibi 3 gün, 5 gün gezip de varlığını toplayıp da giden.